Kapılar açıldı Anadolu'ya. İlk adımı atan Mihverli Aslan. Askeriyle ayak bastı doğuya. Türkiye, Türkiye vatan verdi Sultan Alparslan. Baki selam olsun sana ey şehri Kars'ım. Kurtuluş müjdesi otuz Ekim'de. Cumhuriyet ile iyi ki varsın. Hürriyet nidası otuz Ekim'de. Ecdadımız gelmiş çok uzaklardan, Karsak oymağından, Dağıstanlardan, muzaffer ordunla tüm savaşlardan, özgürlüğün sesi otuz Ekim'de. İslam'ı şurayla ilk kurtuluşun, namerde vuruldu kılıcın taşın, vatanperverlerin yiğit sırdaşın, yurdumun peşkeşi otuz Ekim'de. Kalenin burcunda şanlı bayrağım, ataya seslendik, ışığım, çağım, sana minnettardır Kars'ım, toprağım, varoluş belgesi otuz Ekim'de. Her zaman şanınla var ol, çok yaşa. Barok baltık yapın, oyulmuş taşa. Yetimler babası o Kazım Paşa, diriliş nefesi otuz Ekim'de. Edirne'den Kars'a sınırsın, yolsun. Doğduğun topraksın, ana yurdumsun. Kaymaksın, kaşarsın, soframda balsın. Bayramın neşesi otuz Ekim'de. Okullarda bayram, evlerde bayram. Kaleyi görenler kalıyor hayran. Üç büyük kapından birisi Behram, Ay Yıldız Gecesi otuz Ekim'de. Kars ilimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüz ikinci yılı kutlu olsun.